Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hilal Çiğdem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında katıldığım bir seminer hakkında konuşacağız. Seminerimiz Fizik ve Astronomi Topluluğu tarafından gerçekleştirildi. Bir Yıldız'ın Hakimiyeti Güneş Sisteminin Mimarisi adlı seminerdi. Seminerimiz doktor öğretim üyesi Murat Çavuş hocamız tarafından gerçekleştirildi. Murat Hoca bize ilk önce evrenin nasıl oluştuğunu, Güneş sisteminden bahsetti. Evrenin oluşumu hakkında tarihte birçok bilim insanının görüşleri ve düşüncelerinin olduğunu ve ilk başta dünya merkezi yani yer merkezli bir sistemin ele alındığından bahsetti. Sonra da kendisi bize güneş sistemine geçildiğini, bunu bilimsel olarak kanıtladığından bahsetti. Daha sonra güneş sisteminin oluşumu, güneşin nasıl oluştuğundan bahsetti. Güneşin ilk önce bir ön güneşten, daha sonra belli bir fiziksel olaylardan sonra günümüzdeki güneş halini alması ve güneşin etrafındaki parçalardan, kopmalardan dolayı günümüzdeki gezegenlerin işte bu kütle çekimiyle birlikte oluşumundan, ön gezegenlerin oluşumundan ve ön gezegenlerin belli darbeler alarak, belli fiziksel olaylara uğrayarak günümüzdeki gezegenlerin oluşumundan bahsetti ve bize 8 gezegenin özelliğinden bahsetti. Bu 8 gezegenin uydularının olduğu, her bir gezegenin kendine ait uydusu olduğunu ve bazı gezegenlerin uydularının olmaya devam ettiğinden de bahsetti. Aynı zamanda 5 küçük cüce gezegenden bahsetti ve bunun en büyüğünün Plüton olduğunu söylemişti bize. Kendisi asteroidler, Kuiper kuşağın cisimleri veya kuyruklu yıldızlar, göktaşları hakkında birçok bilgi verdi. Açıkçası semineri çok beğendim. Yani şöyle beğendim. Astronomi hakkında pek bilgim yok. Yani pek çok fazla da ilgim de yok açıkçası. İlgim olmadığı için bana çok sıkıcı konular geliyordu. Ama hocamız sağ olsun o kadar etkili anlattı ki ve o kadar dikkat çekici anlattı ki bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istedim. Açıkçası pek bir araştırma da yapmadım. Çünkü bir sonraki dönem bu konuyla hakkında astronomi dersimiz olacak. O yüzden o dersi dört gözle bekliyorum. Seminerimiz çok güzeldi. Hocamız çok güzel anlattı. Semineri düzenleyen ekip de çok iyiydi. Böyle yani kötü bir, <laughs> olumsuz bir özellik bulamadım. Yani eleştiri olarak birazcık daha erken saatlerde olabilirdi. Onun dışında seminer gayet güzel ve eğlenceliydi. İlgi çekiciydi, merak uyandırıcıydı. Bu kadar <laughs> söyleyeceklerim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takip edip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.